Sandık Kokusu'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sandık Kokusu'nun reyting durumu ne olacak? Ve önümüzdeki sezonda da devam kararı aldı mı? Gerçekten Show T V'nin sevilen dizileri arasında yer alan Sandık Kokusu biliyorsunuz başrollerinde Özge Özpirinçci gibi usta isimler yer alıyor arkadaşlar. Peki Sandık Kokusu'nun önümüzdeki sezonda da devam edeceği konuları konuşuluyor mu? Dizimizin reytingleri ne durumda? Evet arkadaşlar, önümüzdeki sezonda da büyük bir ihtimalle de devam edecek arkadaşlar Sandık Kokusu dizisi ve reytingleri de gayet iyi durumda, orta seviyelerde, makul durumda diyebiliriz ve diziyi kurtarıyor diyelim. Önümüzdeki sezonda da devam edecek. Öte yandan Leyla ile Atilla arasında yaşanacaklar bizleri ekranlara kilitleyecek. Tabii ki de boşanma süreci biraz sancılı olacak. Karsu Leyla yüzleşmesi de yaşanacak. Sık sık bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de Sandık Kokusu ile ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.